Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz bu hazır dantelden toka dikeceğiz. Tokayı elle dikeceğiz. Yani hiç makine kullanmayacağız. Çok basit ve güzel tokalar. Çocuklar çocukların çok seveceği tokalar. Şimdi önce bu şekilde dantelimi, yani şu hazır e, güpürümü şöyle kırk santimden e, kesiyorum. Eğer daha çok büzgülü istiyorsanız elli santimden de kesebilirsiniz. Şöyle. Ve kestim. Ve kestim. Şimdi bunu kalıp olarak kullanacağım. Şöyle üst üste koyup hepsini kesiyorum. Evet. Şimdi şöyle iğnemiz ve ipliğimiz var. İpimizi çift kat yapıyorum sağlamlık açısından. Şöyle çift kat yaptım. Ve önce hemen tokaların kenarlarından e, dikiyorum normal. Şu şekilde hemen dikiyorum kenarından. Dikerken e, başlangıcında ve sonunda sağlamlaştırma yapmayı unutmuyoruz tabii ki. Şu şekilde hemen diktim. Yani birleştirdim. Evet. Şöyle dikerek birleştirdim. Şimdi kesiyorum. Şimdi şu üstünde bir tel alıyorum. Hemen iğneyle. Şöyle. Güpürün uzunluğu kırk santimden kesebilirsiniz. kırk beş santimden kesebilirsiniz ve elli santimden de kesebilirsiniz. Biraz daha büzgülü olmasını istiyorsunuz. Ama kırk santim e, idealdir, yani iyidir. Şöyle tam ortadan büzdüm. Ve buradan bir düğüm atacağım. Sağlam bir düğüm atacağım.
Bakın. Bir tane tokamız hazır. Şimdi bir tane daha gösteriyorum. Şu şekilde. Yine tekrar iki ucunu bir araya getiriyorum. Şu şekilde. Hiç çok zamanınızı almayacak. Oturduğunuz yerde saatte onlarca toka yapabilirsiniz. Şöyle diktim. Şimdi tekrar buradan aynı şekilde biraz önce yaptığım gibi şu şekilde hemen tel alıyorum. Zaten tüm hanım kardeşlerimizin elleri bu işe yatkındır. Yani el işlerine yatkın olduğu için hemen bunları yapabilirsiniz. Çocuklarınızı, torunlarınızı, ne bileyim akraba çocuklarınızı sevindirebilirsiniz. Dikiş makinesini kullanmıyoruz. Sadece normal iğneyle. Şimdi buradan ipimi kesiyorum. Ve ipimin her iki ucunu şu şekilde gördüğünüz gibi tutuyorum. Bakın her iki ucunu. Şimdi bunu çekiyorum. Çekebildiğim kadar. Ondan sonra sağlam bir düğüm atıyorum. Zaten bu şekilde yapılan düğüm hiç açılmaz. Bakın şu şekilde attım ve kesiyorum. Şu şekilde tokalarımızı yaptık. Bunlar çok kolay yapılıyor. Yani e, bir dakikada hemen bir taneyi dikebiliyorsunuz. Şöyle keçeye benzer kumaş var. Bunları çoğu yerde bulabilirsiniz. Hatta e, kırtasiyelerde bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunun renkleri de vardır şu şekilde. Şöyle bir demir para alıyorsunuz. Bunun üzerine koyuyorsunuz ve hemen çiziyorsunuz şu şekilde. Bunları nasıl yapıldığını size göstereceğim. Çizdikten sonra çizdiğiniz yerden kesiyorsunuz. Şu şekilde kesiyorsunuz. Şimdi bir de böyle şeritler halinde yanlarından kalanları da şöyle şeritler halinde kesiyoruz. Şu şekilde. Bakın toka için gayet sağlam. Şimdi silikon tabancasını alıyorum ve bunun altına şöyle biraz silikon yapıştırıp tam ortasına yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Hepsinin altını bu şekilde kapatıyorum.
Şöyle kapattım. Tek tarafı kapatıyorum. Bu keçe dediğimiz kumaşla. Şu anda yanımda renkli e, olmadığı için buna da beyazla kapatacağım. Şöyle. Bunu da kapattım. Şimdi ben bu şekilde lastik almıştım. Kestim şu parçalarını şöyle aradan geçiriyorum. Bakın geçirdim. Ve tam ortasına yerleştiriyorum. Şöyle önce bir tarafını yapıştırıyorum. Lastiği yapıştırmıyorum. Sonra diğer tarafını yapıştırıyorum. Lastik arada kalıyor. Şimdi hemen fazlalığını kesiyorum. Kalan taşıyan fazlalıklarını kesiyorum. Bir tane de siyah göstereyim. Yine aynı şekilde geçiriyorum. Ve üzerine yerleştiriyorum. Önce bir tarafını yapıştırıyorum. Sonra diğer tarafını. Ve taşıyan kısmını aynı şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi lastiklerini şu şekilde yapıştırdım. Bunlar tabii ki ters kısmı. Lastikler şöyle açılıyor. Şu şekilde. Eğer yapmak isterseniz bu tokalardan, diyelim ki lastik bulamadınız. Şöyle bu lastikten şu e, ölçüde, yani belli bir toka ölçüsüne kesersiniz. Şurasını dikersiniz. İster makinede ister elle. Aynı şekilde burayı diktikten sonra şöyle göstereyim. Şu şekilde kesersiniz. Bakın e, şu şekilde kesersiniz ve üst üste yerleştirirsiniz. Şuradan dikersiniz. Diktikten sonra dikmeniz gerekiyor. Ben şimdi yapıştırayım. E, yapıştırmakla olmaz. Yani sağlam olmaz. Şu şekilde Mutlaka şöyle iğneyle dikmeniz gerekiyor. Veya makinede dikmeniz gerekiyor. Böyle diktikten sonra şunu da tam bu tarafa getirirsiniz. Yani şu diktiğiniz yere getirirsiniz. Ondan sonra yapmadığım toka var mı bakayım. Şu. Ondan sonra şöyle altına yapıştırırsınız. Yine aynı şeyi görür. Bu da e, kibar durur. Yani ille de renkli lastik almanıza gerek kalmaz. Bakın koyduk altına ve yapıştırdığınız aynı şeyi e, aynı görevi görür. Ben burayı şu anda dikmediğim için yerleştirmiyorum. Şu anda elimde şöyle pomponlar var. Elinizde farklı farklı da olabilir. Kırmızı siyaha yakışır. Şimdi buna kırmızı yerleştiriyorum. Şöyle tam ortasına yerleştiriyorum. Zaten bir kere yerleştirdim mi çıkmaz artık. Bak şu şekilde. Şu mavilere sarıları yerleştireceğim. Şöyle aralarına düğme yerleştirebilirsiniz. Şu şekilde. Eliniz alıştıktan sonra bunları günde yüzlerce yapabilirsiniz ve satabilirsiniz. Mesela çiftini yirmi beş, yirmi, yirmi beş, otuza bile satabilirsiniz. Arkadaşlar buraya kadar videomu izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok önemlidir. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.